Osmanlı aslında modern Türkiye'nin tam zıttı olarak bilinmesinin aksine son yılları büyük reformlarla geçmişti. Çoğu tarihçiye göre, bugünkü modern Türkiye Cumhuriyeti kuruluş felsefesi, o zamanların reformlarına dayandığı biliniyor. Kılık kıyafet kanundan eğitime kadar birçok yenilik aslında ilk olarak 1800'lü yılların ortalarında gelmişti. Gelen yeniliklerin çoğu reformist padişah olarak bilinen II. Mahmut döneminde gerçekleşmiştir. II. Mahmut'un hayatına kısaca değinelim. Şehzade Mahmut, ağabeyi Sultan 4. Mustafa'nın kısa süreli saltanatı sırasında büyük bir tehlike altında kaldı. Sultan 4. Mustafa, ağabeyi Sultan 3. Selim ve Şehzade Mahmud'un öldürülmesini emretmişti. Sultan 3. Selim, Alemdar Mustafa Paşa tarafından öldürüldü ve Şehzade Mahmud, cariyelerinin yardımıyla haremden kaçtı. Mahmud, Alemdar Mustafa Paşa'nın yardımıyla Enderun avlusuna getirildi ve Sultan II. Mahmud olarak tahta çıktı. Sultan II. Mahmud, tahta çıktığında Sultan 3. Selim'i öldürenleri idam ettirdi. Ancak ağabeyi Sultan 4. Mustafa'yı öldürtmedi. Ancak 4. Mustafa, daha sonra tekrar tahta geçme planları yaparken boğduruldu. Sultan II. Mahmud, Cevri Kalfa'ya ödüller verdi ve kılıç alayını 13 Eylül 1808'de gerçekleştirdi. Çıkardığı kanunname ile asker sayısını hızla arttırdı, düzenli ordu yolunda ilk ilerleme kaydedildi. Sadece şehirli değil taşra sınıfının da askere katılmasına karar verildi. Avrupa'da askerlerin eğitimli olduğunu gördükten sonra Osmanlı'nın son yıllarında çıkan isyanların bastırılmasında güçlük çekildikten sonra aynısını Osmanlı içinde olması gerektiğini hissetti ve eğitimli asker ihtiyacını karşılamak için yoğun çaba sarf etti. Ülke yönetiminde de büyük değişiklikler yapıldı, bakanlık sistemi önemli ölçüde değişti, daha Avrupa'yı bir yapıya dönüştü. Meclisi Vükela kuruldu, birçok bakanlık teşkil edildi. Reisül Kitaplık Hariciye Nezaretine bugünkü adıyla Dışişleri Bakanlığı'na, Defterdarlık Maliye Nezaretine dönüştürüldü, Sadrazamlık ünvanı da başkan vekilliğine çevrildi. Eğitim alanında da önemli değişikliklere imza attı, bugünkü ilköğretime denk olan Rüştiye'yi İstanbul'da zorunlu hale getirdi. İlk kez Avrupa'ya öğrenci gönderildi. Devlet memuru değiştirmek amacıyla Mektebi Marif Adliye kuruldu. İkinci Mahmut Ermenilerin isyanlarına rağmen onları da hoşgörüyle karşılamış, yıllar sonra Katolik Ermeni cemaatini tanıyan olarak tarihe geçmiştir. Kılık kıyafet için en belirgin reformlar 2. Mahmut zamanında gerçekleşti. Hiyerarşik yapı gösterecek ve çağ dışı olan aksesuarlar kaldırılmıştır. Avrupa'dan örnek aldığı fes daha çok beğenildiği için fes giyimi kabul görülmüş, ancak fesin üretiminde ilk başlarda sıkıntılar olmuştur. Türkiye'de Bursa başta olmak üzere çoğu yere feshaneler kurulsa da Fas'taki festeler daha kaliteli ve prestijli olduğundan ithal fesler kullanılmıştır. Bu da ticarette rekabeti doğurdu. Dışarıdan yün ithal edildiği için ticarette kolaylık olması açısından ithal materyallere düşük gümrük vergisi uygulandı, yerli üretim arzını azalttı.
Padişahın fesi kullanmasıyla zaman içerisinde halk arasında da ilgi gördü, fes bir Osmanlı geleneği haline geldi. Padişahlar genellikle törensel kıyafetler giymeye devam etti. Askerler kolay ayırt edilebilmeleri için kavuk girmesi zorunlu hale geldi. Zeybekler kendilerine has geleneksel bir kıyafet giyerdi. Zeybekler için de yenilik çalışması yapıldı. Ancak bir sonuca varılamadı. Halk ve esnaf günlük hayat içerisinde daha sade kıyafetler giyerdi. İşçi sınıfı ve hizmetkarlar zenginlerin aksine süslü kıyafetlerden kaçınır, daha sade giyemeye özen gösterirdi. Özel mesleklere ve etnik gruplar içerisinde de farklı giyim tarzları vardı. Mesela Bosnalılar kendi özel giyim kurallarını belirledi. Bu kurallar genellikle geleneksel kıyafetleri korumak içindi. Din adamları içinde özel giyim kuralları vardı. Şeyhülislamlarınki genellikle daha resmiydi. İkinci. Mahmut son dönemlerinde sonrasında gelen Tanzimat döneminde de büyük değişiklikler yapılmıştır. Gülhane Hattı Hümayun'u II. Mahmut tarafından ilan edilen ve Tanzimat'ın başlangıcı olarak kabul edilen ferman. Bu ferman ile hukukun üstünlüğü, vergi adaleti, herkese eşit muamele gibi prensipler ilan edilmiştir. Tanzimat fermanıyla da orduya Ermeni ve Rumlarda alınmasıyla eşit millet anlayışı kapsamında ilk adım atıldı. Sultan II. Abdülhamit döneminde ikinci. Meşrutiyet'in ilanıyla anayasal düzen kabul edildi, demokrasi ve milli egemenliğin ilk temelleri atıldı. Özetlemek gerekirse Osmanlı İmparatorluğu'nun son yüzyılı Sultan II. Mahmut döneminde gerek eğitim ve diğer çağdaş dünya için yapılan reformlar, diğer yandan Sultan II. Abdülhamit döneminde meşrutiyetin gelmesiyle Osmanlı'nın son yüzyıllarında Cumhuriyete geçiş ihtiyacının hissedildiği bir dönemdir.